Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet, LUNC Coin'de önemli gelişmeler var arkadaşlar. Önemli haberler var. Bunların hepsini son dakika bilgisi olarak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Önünüze getirmeye çalışıyorum. Sizler de lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar LUNC'ta biliyorsunuz FTX ile alakalı bir anlaşma söz konusu. FTX'ten galiba LUNC'lar kurtarılmış. Artık FTX'te LUNC ticareti var mıydı? Herhangi bir bilgim yok. Yanlış bilgi de olmasın ama LUNC'ların kurtarıldığı ile alakalı ya da DAO'nun bu LUNC'larla alakalı bir girişim içerisinde olduğunu biliyorum. En azından sonuçta şöyle bir durum da var. Piyasada LUNC hareketi, LUNC DAO topluluğunun haberleri olumlu. Bu da LUNC'a olumlu şekilde yansıyor arkadaşlar. Olumsuz bir durum yok. En azından bu haberlerin bile piyasayı domine etmesi bizim için önemli. Hani ne kadar da piyasayı çok sirkülose edemesek de hani sonuçta bu trend haberler bizim için önemli. Şimdi şöyle bir haber de var. CZ, Binance'in sahibi şöyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Şurada bu tweet benim için çok önemli. Onu sizlere de aktarayım. Şimdi şöyle söylüyor şu tweette. Az önce Fox TV ile bir röportajı bitirdim diyor. Yani Fox TV dedi, yani bizim Türkiye'deki Fox TV değil. Yani Fox Crime'den bahsediyor. FTX, DC, Çin ve tahmin edin Twitter'la alakalı söyleşiler oldu. Ayrıca birkaç saat önce bu öğleden sonra CNN'le de bizzat kayıt yapmış ve arkadaşlar alınan bilgilere göre LUNC'la da alakalı açıklamalar yapmış. LUNC'un şu söylediği LUNC'la alakalı önemli. LUNC yakımlarını yakından takip ediyoruz diye bir açıklama var. Hani biz diyorduk ya arkadaşlar, Binance yakımları bırakmasın, Binance'in yakımlarını devam ettirmesi gerekiyor. LUNC için çok önemli. Hani CZ'nin en azından LUNC'la alakalı bir şeyler söylemesi piyasa için olumlu. Biliyorsunuz ki dolandırıcımız Do Kwon'un açıklamalarına hiçbir şekilde LUNC kelimesini kullanmıyor. Sadece UST ve Luna diyor. Eskilerden bahsediyor. Yani LUNC'la alakalı hiçbir bilgi vermiyor. Ağzına almıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bir dolandırıcının, profesyonel bir dolandırıcının nasıl hareketler ettiğini Do Kwon tarafından görüyoruz. Şimdi Binance'in sahibi CZ'nin önümüzdeki günlerde arkadaşlar bu kaydı açıklanacak. Söyleşisi, röportajı bizlere açıklanacak, medyaya açıklanacak. Neler söylediğini hep birlikte göreceğiz. LUNC için iyi şeyler olabilir. Şimdi ay sonu biliyorsunuz ki bir artış gerçekleşeceğini açıkçası ben düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki ay başı ne kadar yakın olacak, bu konuyla alakalı bilgiler verilecek. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama hepsi arkadaşlar LUNC için olumlu ve güzel gidişat. Onu söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi az önce CZ'nin röportajı bitmiş. Öğleden sonra da CNN'de bir kayıt yapmış. Bu kayıtların hepsi prese, habere verildikten sonra bakalım LUNC dünyası için neler söylemiş, LUNC dünyası için neler yapılabileceği konusunda bence açıklamalarda yaptı. Dediğim gibi LUNC'u yakından takip ettiği söylenmiş ve bunun sonrasında da muhtemelen LUNC'la alakalı birkaç kelime söylendiğini ben açıkçası düşünüyorum. Bakalım, ben heyecanla bu röportajın yayınlanmasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Binance demişken biliyorsunuz ben arkadaşlar her zaman sizlerin yanınızda olan biriyim. Bu kampanyadan da faydalanmanızı istiyorum. Kesinlikle reklam değil, çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur. 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı olayım. Referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. 10 dolarlık kripto ya da nakit yatırdıktan sonra bu 10 dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Özellikle ve özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım kaçırmayın, bakın 10 numara 100 dolar 2000 liraya yakın. Ve şu da çok süper, 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki çok büyük avantajlardan yararlanma fırsatını lütfen kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa dostlar, yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup 10 dolarlık al satış işleminizde yine 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitleyin, tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. 10 dolara 100 dolarlık 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Şimdiye kadar 2200'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalandı. Dediğim gibi ihtiyacı olanlar alabilir. Arkadaşlar şu da çok önemli. Biliyorsunuz ayın 20'sinde Dünya Kupası başlıyor. Dünya Kupası'yla da alakalı Binance'in yapmış olduğu bir yarışma var. Dünya Kupası'nda bir ay boyunca 64 maç yapılacak ve bu 64 maça Binance tarafından arkadaşlar tahmin yapabilirsiniz. Tahminlerinizin karşılığında da 1 milyon dolara yakın ödül dağıtılacak. Yani her doğru tahmininiz için para kazanabilirsiniz. Bunun için de referansımla kayıt olmanız şart. Ayın 20'sinde panel açılacak. Nasıl tahminler yapılacağınızı size anlatacağım. Ama şimdiden arkadaşlar Dünya Kupası'ndaki maçlar tahmininizi gerçekleştirebilmek için referansımla kaydınızı oluşturmayı unutmayın. Ayın 20'sinde dediğim gibi panel açıldıktan sonra nasıl tahminler yapıp kazandığınızda neler gelecek hesabınıza, bunları da sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar Lunc'la alakalı son dakika haberlerini dediğim gibi aktarmaya devam ederken Lunc'un maalesef hacminde bir düşüş var. Hacmin yukarılara çekilmesi gerekiyor. Bu haberlerle, gelecek haberlerle ben açıkçası Lunc'un yeniden trendlere gireceğini düşünüyorum. Lunc ara ara trendlerden düşüyor ama 1-2 gün içerisinde yeniden kendini trendlere atıyor. USTC trendleri şu anda arkadaşlar etiketi Twitter'da TT olmuş durumda ve bu durumda da dediğim gibi arkadaşlar bu Lunc'a da yansıyacaktır. Luna Classic'e de yansıyacaktır. Biliyorsunuz ki gerçek ismimiz Luna Classic ama ben Lunc demeyi tavsiye ediyorum her zaman. Luna deyince insanlar Luna 2'ye gidebilir. O yüzden arkadaşlar hani ben Lunc demek benim için daha iyi, daha güzel. Ya, elhamdülillah, kusura bakmayın arkadaşlar.
Dediğim gibi dostlar, şimdi Lunc'la alakalı son dakika bilgilerinizi son dakika bilgilerini önünüze getirmeye devam edeceğim. Lütfen çıkarken videoyu bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Ben haber kanallarında şu an takipteyim. Sizlere dediğim gibi son dakika bilgilerini aktarmaya devam edeceğim. CZ neler söylemiş, bununla da alakalı dediğim gibi heyecanla bekliyorum. Son dakika olarak da önünüze getirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, buraya kadar gelen dostlarım, lütfen videoyu bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.